Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail Filistin'e bombardıman başlattı. Gazze sınırı yakınında Filistinlilerin yaptığı gösterinin ardından İsrail'e ait SİHA, Gazze'nin kuzeyinde Hamas'a ait askeri bir noktaya hava saldırısı düzenledi. İsrail ordusundan yapılan açıklamada söz konusu saldırı doğrulandı. Açıklamada İsrail ordusuna ait SİHA'nın şiddetli ayaklanmaların yaşandığı yerin yakınlarında Hamas'a ait askeri bir noktayı bombaladığı belirtildi. Ayrıca kargaşanın yaşandığı bölgede Gazze sınırındaki güvenlik çiti yakınındaki askeri güçlere de ateş açıldığı öne sürüldü. İsrail güçlerinin Filistinli göstericilere ateş açması sonucunda yaralananların sayısı 4'e yükseldi. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da İsrail güçlerinin abluka altındaki Gazze şeridinin sınır bölgesinde gösteri düzenleyen Filistinlilere ateş açması sonucunda yaralananların sayısının 4'e yükseldiği bildirildi. Açıklamada yaralıların Gazze'deki hastanelere nakledildiği belirtildi. Gazze'deki Filistinlilerin fanatik Yahudilerin Mescid-i Aksa baskınını protesto etmek için düzenlediği gösteriler 7. gününde de devam etmişti. İsrail güçleri gerçek ve plastik mermiyle göz yaşartıcı gaz bombası kullanarak Filistinlileri dağıtmaya çalışmıştı. İsrail'in Gazze'deki mevzisine düzenlediği saldırıya ilişkin Hamas'tan henüz bir açıklama yapılmadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.